Değerli arkadaşlar merhaba. YouTube Coğrafya Fatihi kanalında yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu dersi, bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Harita etkinliğiyle dünya haritası üzerinde iklimi, afetleri, yer şekillerini, toprak türlerini, aklımıza ne geliyorsa tüm coğrafyayı biz burada kısa sürede göreceğiz. Umarım sizler için faydalı olur. Şimdi ben haritada bazı yerler işaretledim. Mesela bir numaranın olduğu yer neresi? Bir numaraya hemen bakıyoruz. Kuzey Doğu Amerika. Amerika'nın kuzeydoğusu. Bu Amerika Birleşik Devletleri. Peki bu bir numaranın iklim özellikleri nedir? Jeolojik özellikleri nedir? Nüfus özellikleri nedir? Bir bakalım mı birlikte? Bir numaranın olduğu yer. Birincisi okyanusal iklim bölgesi. Evet, burada ılıman okyanus iklimi görülüyor. Yani her mevsim yağışlı burası. Yağış türü iki farklı hava kütlesinin çarpışmasıyla oluşan cephesel yağışlar. Evet, okyanusal iklim. Bitki örtüsü karışık orman. O zaman okyanusal iklimse karışık orman bölgesi burası. Peki burası jeolojik olarak nasıl? Deprem bölgesi mi? Hayır. Deprem bölgesi dışında kalır burası. O zaman burada deprem riski az. Peki burada deprem riski azsa biz buna bağlı olarak yeraltı sıcak su kaynakları bakımından fakir, volkanik aktivitasyonların görülme ihtimali daha azdır diyebiliriz burası için. Veya daha yaşlı oluşumlu diyebiliriz. Burası değerli arkadaşlar Amerika'nın, Kuzey Amerika'nın batı kesimlerindeki kayalık dağlarından daha yer şekilleri sadedir. Burada Apalaş Dağları iç kesimde vardır ama yer şekilleri daha sade. Apalaş dağlarımız var burada. Sonra burası nüfus bakımından nasıldır? Yoğun nüfuslu bölgedir burası. Burada New York var, Washington var. Amerika'nın gelişmiş şehirleri bu bölgede yer alır. Burası aynı zamanda sanayi, ticaret, ulaşım bölgesi diyebiliriz. Yani bura için biz gelişmiş bölge diyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik biz 2 numaraya. 2 numara neresi? 2 numara tabii ki Amazon Havzası. Amazon Havzası dediğimiz bölge Brezilya'nın olduğu yerdir. Yine burası, önce ikliminden bahsedelim. Ekvatoral iklim bölgesidir. Ekvatoral iklimin özelliği neydi? Hemen hatırlayalım. Sıcaklık farkları az, 1-2 derece.
Daima sıcak, daima yağışlı, bulutluluk oranı fazla, kimyasal çözülme yaygın burada. O zaman buranın bitki örtüsü nedir? Ekvatoral iklimse yağmur ormanları bölgesi. Peki buranın toprak türü nedir? Ekvatorun toprakları laterit toprak bölgesi. Peki burada nüfus nasıldır acaba? Seyrek nüfuslu bölge. Peki burası neden seyrek nüfuslu? Çünkü Amazon ormanları var burada. O ormanlar, sık ve gür ormanlar nüfusu seyretmiştir. Burada biyoçeşitlilik fazladır. Burada hava daima sıcaktır, boğucudur, bunaltıcıdır ve kimyasal çözülme bölgesi burası. Kimyasal çözülme yaygındır bu bölgede değerli arkadaşlar. Unutmuyoruz. Az gelişmiş bölge kategorisine de girdirebiliriz burayı. Şimdi geldik biz nereye? 3 numaraya geçelim. 3 numaranın olduğu yer neresi? Kuzeybatı Avrupa. Evet, Kuzeybatı Avrupa'yı daha önceden duymuşsunuzdur. İngiltere, Fransa, Hollanda, Belçika, Almanya gelişmiş ülkelerin olduğu yer. Peki burada hangi iklim görülüyor? Yine okyanusal iklim bölgesidir burası. Yine her mevsim yağışlıdır. Yine karışık orman bölgesidir burası. Burası jeolojik olarak nasıldır? Deprem riski azdır bu bölgede. Peki bu bölgede yer şekilleri nasıldır? Tabii ki sadedir. Yer şekilleri sade, yani çok dağlık değil. Yer şekillerinin sade olması ulaşımı kolaylaştırmıştır. Gerçek alanla iz düşüm alanın arasındaki farkın az olmasına neden olmuştur. Buranın nüfusu nasıl? Tabii ki yoğun, yoğun nüfuslu bölge. Şimdi değerli arkadaşlar, burada nüfus yoğun çünkü burası sanayi bölgesi, ticaret bölgesi, ulaşım bölgesi, gelişmiş bölge. Burası yoğun bir şekilde göç alan bir bölge ve bu bölgede ne diyorduk biz? Gelişmiş bölge, ticaret bölgesi, sanayi bölgesi, turizm bölgesi diyebiliriz bu bölge için. Şimdi geldik 4 numaraya. 4 numara neresi? Bize yakın bir yer. 4 numaraya biz hemen bakalım. 4 numaranın olduğu yer değerli arkadaşlar neresi?
Orta Doğu. Evet, hemen bakıyoruz Orta Doğu'ya. Burası kurak bölge iklim bakımından, değil mi? Kurak. Yani daha çok çöl bölgeler, Arap çölleri var. Burada hangi ülkeler var? Burada Suudi Arabistan var. Burada Irak var. Burada İran'ın bir kısmı var. Burada Katar var. Burada Birleşik Arap Emirlikleri var. O zaman bu bölge için sıcak çatışma bölgesi diyebilir miyiz? Evet. Suriye'de yaşananlar, işte Orta Doğu, İsrail'de yaşananlar sıcak çatışma bölgesi. Bu bölge için başka ne diyebiliriz? Yer şekilleri genel itibariyle yer şekilleri sade, yani çok dağlık bölgeler arasında gösterilemez burası. Peki bu bölge için ne diyebiliriz? Zengin yeraltı kaynakları var bu bölgede. Dünyanın en önemli petrol yatakları burada. İşte Birleşik Arap Emirlikleri burada, Katar burada, İran burada, Suudi Arabistan burada ve burada iki tane önemli su yolu var. Birincisi Mısır'daki Süveyş kanalı, ikincisi dünya petrollerinin dışarıya açılan kapısı Hürmüz Boğazı. Bu bölge stratejik olarak önemli bir bölge. Diğer bölgemiz 5 numara. 5 numara neresi? 5 numara Güney Afrika değerli arkadaşlar. Güney Afrika Cumhuriyeti var burada. 5 numaranın olduğu yer Akdeniz iklim bölgesi. Akdeniz iklimi ise cephe yağışları bölgesi. Terra Rossa toprakları bölgesi diyebilir miyiz? Evet. Maki bölgesi, Kızılçam bölgesi, dünyanın önemli altın yatakları, elmas yatakları, krom yatakları 5 numaranın olduğu yerde, Ümit Burnu'nun olduğu yerdir 5 numara. Geldik 6 numaraya. Değerli arkadaşlar, 6 numara neresi? Güneydoğu Asya. Evet. Hindistan, Bangladeş, Myanmar, Tayvan, Tayland bu bölgeler. Burası, önce iklimine bakalım. Muson iklim bölgesi. Muson iklimini hemen hatırlayalım. Yaz musonlarının etkisiyle yazları yağışlıydı, kışları kuraktı. Yağış türü, hani denizden esen rüzgar dağa çarpıp dağın denize bakan yamacında yağış bırakıyordu ya, orografik ya da yamaç yağışlarıdır. Bu bölge çok yağışlıdır değerli arkadaşlar. Bu bölge aynı zamanda deprem Tsunami, sel bölgesidir diyebiliriz. Çok yağışlı olduğu için özellikle yaz aylarında sel ve taşkınlar yoğun bir şekilde bu bölgede yaşanır. Jeolojik olarak genç oluşumludur. Bu nedenle burası yüksek riskli, deprem açısından yüksek riskli bölgeler arasında yer alır. Burası yoğun değil, çok yoğun nüfuslu bölge. Çünkü bu bölgenin olduğu yerde Hindistan var. Dünyanın en kalabalık ülkesidir bu bölgenin olduğu yer. İşte ikliminden bahsettik, muson iklimi. İşte bitki örtüsü muson ormanları, kışın yaprak döken. Bu bölgede değerli arkadaşlar kozmopolit bir bölge. Tayvan, Tayland, onlar da var. Gelişmekte olan ülkeler de var. Hindistan da var. Bhutan gibi yani az gelişmiş ülkeler de var burada aslında. Bu bölge kozmopolitan bir bölge diyoruz. Şimdi geldik 7 numaranın olduğu yer. 7 numara neresidir? Tabii ki 7 numara Sibirya'dır değerli arkadaşlar. Sibirya. Burası sert karasal iklim bölgesi. Evet. Sert karasal iklimin özelliği neydi? Yaz ayları serin, kışlar çok soğuktu. Dondurucu soğuk. Eksi 50, eksi 60 derecelere iniyordu. Burası yağış türü nedir? Konveksiyonel, ısınan havanın yazın yağışlıdır daha çok. Konveksiyonel yağış bölgesi. Burası aynı zamanda jeolojik olarak deprem riskinin az olduğu bölgelerden. Volkanik faaliyetler görülmez. Burada nüfus seyrektir değerli arkadaşlar. Niye? Çünkü soğuk. Burada Yakutistan gibi Rusya'ya bağlı özerk cumhuriyetler var. Nüfusu da seyrek. Burası doğal gaz bölgesi. Evet, doğal gazın büyük kısmı buradan çıkarılır Rusya'da. Ve sonuncu bölgemize gelelim. Sonuncu bölgemiz neresi? Sonuncu bölgemiz de İskandinavya. İskandinav Yarımadası. İskandinavya. Burada hangi ülkeler var? İsveç, Norveç, Finlandiya var burada. Danimarka'yı almış mıyız? Bakıyorum, almamışız. İsveç, Norveç, Finlandiya, dağlık bölge, İskandinav dağları, buzul şekillerinin yaygın olduğu bölge, fiyortların yaygın olduğu bölge, kuzey ışıklarının yaygın olduğu bölge. İklim bakımından kuzeyinde tundra, güneyine doğru biraz karasallaşıyor. İklim bölgesi bu bölge. İşte jeolojik olarak deprem riskinin az olduğu bölge bu bölge. Gelişmişlik bakımından da Dünyanın refah seviyesi en yüksek olan ülkeleri bu bölgede: İsveç, Norveç, Finlandiya. Değerli arkadaşlar, bugün dünya haritası üzerinden işaretlediğimiz 8 tane yerin iklim özellikleri, jeolojik yapısı, nüfus özelliklerini gördük. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sosyal medyadan takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.